Herkese selamlar. Ee, bu bölümde size olasılıkla ilgili güzel, eğlencelik bir e, soru çözeceğim. Güzel bir soru, üniversite sınavına da çıkabilecek tarzda bir soru. Ee, soru şöyle: bir sinema salonunda yatay olarak on sıra ve her sırada yirmi beşer koltuk vardır. Koltuklar numaralandırılmıştır. Birbirinden habersiz Erol ve Serkan bu sinema salonundaki filme bilet almıştır. Erol ve Serkan e, salona girdiği zaman yan yana oturma olasılığı nedir? Birbirinden habersiz bilet alıyorlar ve yan yana oturma olasılığı. Kaç tane koltuk var? on sıra var. yirmi beş, her sırada yirmi beş koltuk var. on çarpı yirmi beş iki yüz elli koltuk var. iki yüz elli koltukta yan yana oturma olasılığı. Şimdi e, şöyle birçok çözümü var. Bunun üç tane, beş tane, on tane çözüm şekli vardır. Bir tanesini anlatayım ben size. on tane sıra var. Nokta nokta. Şöyle şunlar sıralar olsun. Şimdi e, yan yana oturma olasılığı. İlk önce şu uç noktaları alsak. Çünkü uç noktaların diğer tarafına oturma e, şeyi yok. Olasılığı yok. Burada koltuk yok. Şuraları alsak. Buraları aldım. Bu tarafta kaç tane koltuk var? on sıra var. on tane koltuk. on tane de koltuk burada. yirmi tane koltuk. Diyelim ki Erol bu yirmi koltuğa oturdu. yirmi koltuğa oturma olasılığı nedir? E, olasılık nedir? İstenen durum bölü e, tüm durumların sayısı. yirmi bölü iki yüz elli. iki yüz elli nereden çıktı? iki yüz elli tane koltuk var. Çarpı Serkan Erol'un yanına oturacak. Buralara oturacak. Erol bir tanesine oturdu. Serkan'ın oturma yeri bir tane. Bir tane koltuğa otur, oturacak. Fakat e, kaç tane koltuk kaldı? Bir tanesine Erol oturdu. iki yüz kırk dokuz koltuk kaldı. Birinci durum bu. Erol uç koltuklara oturdu. Serkan da onun yanına oturdu. yirmi bölü iki yüz elli çarpı bir bölü iki yüz kırk dokuz artı veya diyelim ki şunları çıkarttık. Erol aradaki koltuklara otur, oturdu. Kaç tane koltuk var arada? yirmi koltuğu çıkarırsan iki yüz elli eksi yirmi, iki yüz otuz, iki yüz otuz koltuk var. iki yüz otuz, iki yüz otuz bölü iki yüz elli olasılık bu. iki yüz otuz bölü iki yüz elli çarpı Serkan Erol'un yanına oturacak. Diyelim ki Erol buraya oturdu. Serkan'ın oturma durumu nedir? iki çeşittir. iki. İstenen iki. Bölü e, Erol bir tane koltuğa oturdu. Yine kaç tane koltuk kaldı? Toplam durum iki yüz kırk dokuz koltuk kaldı. Serkan buralarda oturabilir, uç noktalarda. Hesaplayalım bunu. Şunlar sadeleşir, sıfırlar sadeleşti, sıfırlar sadeleşti. iki bölü yirmi beş bölü iki yüz kırk dokuz artı yirmi üç ile ikiyi çarp kırk altı bölü yirmi beş çarpı iki yüz kırk dokuz. Hesaplayalım. kırk sekiz bölü kırk sekiz bölü yirmi beş çarpı iki yüz kırk dokuz. Devam edelim buradan. Ee, kaçta sadeleşir bunlar? üçe bölünür. kırk sekizi üçe böl on altı. iki yüz kırk dokuzu üçe böl ee, seksen, iki yüz kırk, seksen üç. on altı bölü yirmi beşte de on altıyı çarpalım. yirmi beşte yirmi beşte de seksen üç çarpalım. yirmi beşte seksen üçün çarpımı yirmi beşte sekseni çarp. Ee, kaç olur? iki bin. üç ile yirmi beş çarp yetmiş beş, iki bin yetmiş beş. iki bin yetmiş beş. on altı bölü iki bin yetmiş beş olarak bu olasılığı buluruz. Cevap Denizli. Umarım e, eğlenceli bir soru olmuştur. E, sorunun çözümüne bakmadan kendiniz, e, kendinizin çözmenizi tavsiye ederim. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.